Evet, Türkan Saylan'a geldim. Şu anda dinozor müzesini dolaşıyorum. Karşımda bir tane dinozor var. Görüyorsun. Şöyle kuyruklar falan var. Şöyle bir tane var, hareketli şekilde yapmışlar. Bu da yumurtadan çıkan yavru. Daha küçücük. Çok tatlı bir yavru. Dişleri de çıkmış. Annesi de buradan bana bakıyor.
Zarfı ben de geldim.
Annesi burada. Bu yavrusu. Ba- babasını bulamadım. Babası şu arkadaki herhalde. Bu şekilde bir şey. Dinozor müzesi var.